Gitar kurslarımız haftada bir saat şeklinde oluyor. Birebir yapılıyor. Genelde 7 yaş ve üzeri çocuklar ve büyükleri alıyoruz. Yaklaşık en az 6 ay bir süre geçmesi gerekiyor. Tabii her şey çocukta bitiyor ya da gelen kişide. En az 6 ay bir kursa devam etmesi gerekiyor bir öğrencinin. Vatandaşların ilgisi genelde çocuk yaşta işte 3,5 yaşından sonra piyano derslerine geliyorlar. Parmak kasları daha gelişmediği için. Gitar da bir sonraki evreye ya da başka enstrüman istiyorsa piyanodan sonra onlara başlıyoruz. Yoğunluk var. Yani ortalama bir 60-70 gitar öğrencimiz var. Dediğim gibi yaş fark etmiyor. Genelde 3,5 yaşında öğrencimiz de var. 50 yaşında beyefendi, hanımefendiler de var. Yani daha çabuk öğrenme yaşları ortalama 5'ten başlıyor. Yani küçükken daha her şeyi daha çabuk algılıyorlar. İleriki yaşlarda biraz daha sorun oluyor. Dediğim gibi en az kursa birebir olarak 6 ay gelmesi gerekiyor bazı şeyleri yakalaması için, temel bilgileri alabilmesi için. Ondan sonrası zaten öğrencide bitiyor, çalışması gerekiyor. Günde en az en az bir saat çalışması lazım bir öğrencinin. Kurs fiyatları enstrümana göre değişiyor ama genelde 2500 bantında aylık olarak. Haftada 1 saat, ayda 4 saat, aylık 2500 civarı. Zorlandığımız çok olmadı. Yani hevesliyse eğer insanlar daha da kolay alışıyorlar. İstekliyse. Yok anne babasının zoruyla gelen çocuklar var mesela. Onlarda pek bir şey yapamıyoruz. Ne yapsak da olmuyor yani. Pardon?
Çok paralı yaşam.
Evet, tamam. Hep birlikte.
Ve.